Evet dostlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifleriniz yerindedir. Abone olup beğeni ve like atmayı unutmayın. üç yüz altmış U C çekilişimize katılmak isteyenler abone olup yorumlardan katıldım yazması yeterlidir. İzlemeye devam edin. Evet dostlar, bugünkü görevimiz o en çok sevdiğim futbolcu. Normalde futbolu takip etmem, izlemem de. Ama aralarında en çok sevdiğim bir futbolcu var. Böyle gol kralı kendisi. Onun gol sayısı kadar mermiyle win almaya çalışacağız. Sizler de hangi futbolcuyu en çok seviyorsunuz, onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi o futbolcumuza geçelim. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam kral. Selamını da aldığımıza göre şimdi gol sayısına bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi tam sekiz yüz yetmiş golle en ilk sırada yerini alıyor Ronaldo. Şimdi dostlar sakin bir yere atlayacağım.
Kincê xwe neke, ez xwe te nas nakim.
Bu arada şunu da belirtmek istiyorum.
He?
Çekilişe katılmak isteyenler açıklama linkine bakabilirler. Açıklama linkinden bir, e, video, bir link bırakacağım. O videoya gidip izleyip, e, yorumlardan katıldım yazıp I D'sini bırakırsa her ayın on beşinde, her ayın on beşinde yapacağım iki kişi üç yüz elli U C çekilişi veyahut üç yüz altmış U C çekilişine katılmış olur. Ayrıca abonelerimiz arttıkça abone artışına, e, vesileyle, yani abone arttığı için bir teşekkür babında diyebiliriz. E, her abone arttığında sizlere U C çekilişi yapacağım. Yani her ayın on beşinde o zaten olacak. Her ayın on beşinde. E, abone arttıkça da U C çekilişi yapacağız. Şimdi dostlar şu şekilde buralara bir bakalım. Bana M yedi bir de bir tane M dört lazım. sekiz yüz yetmiş üç. Zaten normal oyunda dahi sekiz yüz yetmiş üç mermi kullanmıyorsun. Ronaldo o kadar gol atmış ki yani kullanmasa şey olacak. Şimdi yeni indi adam ya. Dostlar dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler abone olup, e, yorumlardan katıldım yazabilir. Ayrıca açıklama linkinden, açıklama linkinden bırakacağım linke gidip izleyip onun yorumunda da katıldım yazarsa şansı daha fazla artmış olur. Dediğim gibi dostlar, bu arada sizin de en çok sevdiğiniz futbolcu hangisi? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki video sizin, sizden birinizin en sevdiği futbolcunun gol sayısı kadar mermiyle win almak olabilir. Onu istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz. M yedimizi de bulduk dostlar. Lootumuz tam. Şimdi biraz mermi toplayacağız, sonra devam edeceğiz. Rush, rush, rush. Şunu da alalım. İçecek lazım olur bize. Şöyle mermileri alalım. M dörtün üç yüz tane mermisi alayım M dörtten. M yedi de iki yüz mermi yeterli olur oyun sonuna kadar. Hatta oyun bitene kadar.
Dostlar bu arada şunu da belirteyim. Her akşam canlı yayında U C ödüllü V S açıyorum. Yani ona da gelmek isteyenler abone olup yani bildirimleri açarsa ondan da haberdar olur. Yani V S açıyoruz. Yani maksat beraber bir vakit geçirmek. Yani yenene de aynı şekilde U C yolluyorum. Mermileri alalım. üç yüz on yedi mermi oldu. üç yüz mermi yeterli bana M dörtte. on yedi tane mermi atacağız. Şöyle bir denkleyeyim. üç yüze iki yüz herhalde. Bakayım. Ha, şimdi mermileri alayım. on yediyi alma. Heh. Lootumuz bu şekilde dostlar. Bu şekilde bir M dört bir de M yedi eklemleri lazım. Dikey tutamak. Kompastor. Şuradan ses geliyor. Şunun deseni çok seviyorum ya. Dinozor gibi çıkıyor ya. <laughs> Lootumuzu da yaptığımıza göre gidebiliriz. Hadi bakalım. Hmm. Buraya ses geliyor. Sık lan yavaş. Gel bakalım. Gelme. Gelme. Bura çok tehlikeli. Her yerden görünüyor ya bunlar. Kelebekle gidelim. Gel bakalım. Dışarı çıkmış. At geldi. Burası doluyor yavaş yavaş. Şunları hemen almam lazım benim.
Güzel, bunu aldık. Hemen arkadaşı gelmesin. Çünkü kendisini kandırma şeyi olabilir. Tamamdır o da. Bir uzatılmışları, kitleri, mitleri alayım. Kit basamıyor ki. Şöyle şuralarda ses geliyor. Bakayım, biraz dikkatli oynamaya çalışmam lazım. yüz mermi alma hakkımız vardı. Onu da aldık herhalde buradan. Dostlar dediğim gibi sizler de en çok hangi futbolcuyu seviyorsunuz? Ee, ya da abi şu futbolcunun gol sayısı kadar mermiyle win al demek istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz yine. on dört kişi kalmış. Kaldı on üç kişi. Biz hariç on iki kişi. Şu üç x'i almam lazım benim. dördü hiç kullanamıyorum çünkü. üç x en sevdiğim dürbünlerden biridir. Zaten altıyı bile üçe çekiyorum zaten. M yedide olsun, A K M'de olsun, diğer silahlarda olsun hep altı x kullanıyorum. Aslanı alalım. Kaplan mı lan bu? Herhalde kaplan. Hmm, bot herhalde. Aynen botmuş.
Kaldı on iki kişi. Şurada adamlar var. Hemen şu dur bakayım bana. Sakin ol. Can bas. <clears throat> Bura tamam. Hemen devam edelim. dokuz kişi kalmış. Midstein'e geldik. Midstein'e geldik. Adamı rahat alırız. Şuna gözükmüyor mu? Hayır. Şuradan bakalım. Geri gel bakalım. Güzel. Şimdi Molotov atalım. Bir tane de bömbe atalım. Tamam herhalde. O öldü zaten o. Ama bunlar arkadaşlar nerede acaba? Şuralarda o tarafa doğru baktığına göre orada da adam olması gerekiyor. Tabi birbirine sıkıyorlar şu an. Şöyle bu tarafa oynayacağım. Tamam, bitti zaten. Şuralara bakalım böyle iyice. Gitti alayım. Şuradan ses geliyor dostlar, bakalım nereden çıkacak. Bekleyeceğim şöyle biraz. altı kişi kalmış bu arada dostlar.
Şu tarafa doğru geçeceğim, bakalım bu adam. Nerede, hiç göstermiyor bu adam ya. Dostlar dediğim gibi bu videoyu izleyen arkadaşlar beğeni ve like atmayı unutmasınlar. Abone olmayanlar ise abone olup çekilişlerimize katılabilirler. Her ayın on beşinde çekiliş yapıyoruz. Ayrıca abone özel U C çekilişlerimiz oluyor. Katılmak isteyenler abone olup yorumlardan katıldım yazması yeterlidir. Açıklama linkini bırakacağım. Şunu bırakayım şunu buraya. altı kişi kalmış. Bırakabildik mi? Yapma be. Neyse bu şekilde dostlar. Allah'a emanet olun.